Başında biz sadece merkezden hücumlarla gittik de kenarları denemedik? Rakibin oradaki sabit kalmasını engellememiz gerekiyordu. Rakibi şaşırtmamız gerekiyordu. Bir ortadan merkezden gittiğimiz anda bir kenardan hücum yapmamız gerekirdi. Yani bunu çeşitlendirmek, çoğaltmak.
Biraz takımın o zaman özelinde konuşalım.
Evet.
İlk yarıda Ziyech çok fazla görünmedi ve çok çizgide kaldı ama topla da çok buluşamadı. Kerem Aktürkoğlu'nun savunmanın gerisine attığı toplar, dediğiniz gibi ortadan Mertens'in, zaman zaman işte Icardi'nin topla buluşmalarıyla pozisyon bulduk. İlk yarı bunu neden yapamadık ve ikinci yarı neden yaptık? Bu ikinci yarıda tabii şöyle de bir görüş var. 10 kişi kalmasaydı rakip Galatasaray'ın işi çok zor olabilirdi görüşü de var. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ya o da olabilir. Yani olur. O da bir gerçek yani futbolumuzun bir gerçeği. Şimdi rakip 10 kişi kaldığı anda zaten bu geri dönüşü başka türlü yapma şansınız olmuyor. Çünkü moralli bir takıma karşı oynuyorsunuz. Zaten ya özellikleri şu: hangi pozisyon olursa olsun 2-0 mağlup da olsa onlar oyun disiplininden kopmuyorlar. O disiplinini, yani mücadeleyi bırakmıyorlar. Belki pas yapamaz.
Hem bırakmıyorlar hem de hocam en büyük özellikleri herhalde düşmüyorlar.
Onu söylüyorum yani.
Fiziksel olarak da düşmüyorlar.
Zaten işin en büyük, en önemli tarafı burası.
Bizim takımlarımızın en zorlandıkları konu bu galiba.
Biz o konuda şimdi böyle bir takım yapıyorsunuz. Çok kaliteli bir takım ama bu takımın içerisinde sadece top oynayarak, ya futbol iki türlü oynanıyor. Bir top sizdeyken, bir rakipteyken. İkisini de oynamadığınız anda hatalar oluşuyor. Top sizdeyken iyisiniz, top rakipteyken kötüsünüz. Bu sonuçlar çıkar ortaya. Yani o pozisyonlar önemlidir. Hem hücumdaki etkinliğinizi savunmada da takım halinde göstermeniz gerekiyor. Doğru duruşlar, doğru pozisyon almalar. Yani ben şimdi Galatasaray'ın dün akşamki yediği iki tane golde de şimdi böyle bir takım kuruluyor. Geçtiğimiz yıldan da bir getirisi olan bir takım var. Yani şampiyon olmuş, çok uzun süre mağlup olmamış bir takım.
Şampiyon olmuş bir takım var.
Ki hani kötü başlamış, ondan sonra çok iyi gitmiş. O kadroya çok iyi oyuncular, yani çok kariyerli oyuncular takviyesi yapılmış. Oyun kalitesini sadece hücumda değil, defansta da, savunma anlamında da daha iyi olmasını, mücadele anlamında daha iyi olmasını. Çünkü buna göre kadroyu şekillendirmek, zenginleştirmek gerekiyor. Başından beri aslında daha önceki programlarda da söylemiştik yani bunu. Bundan sonraki rakipler daha zorlu rakipler çıkacak. Bundan evvel de oynadığı maçlarda buna benzer pozisyonlar verdi. O sinyaller gözüktü. Şimdi bundan evvelki maçlarda şöyle bir şey olmuştu.
Muslera kurtarmıştı takımı. Karşı karşıya kaldığı pozisyonlarda dedik yani şu turların hemen hemen 2-3 maçını Muslera aldı.
Evet.
Bu maçta da zaten sezonda baktığımızda Muslera'nın 3-5 maç böyle o opsiyonu oluyor. Kötü oynadığı bir tanesi buna denk geldi. Ya da işte geriden oyun kurarken bu tür hataların olduğu bir maç. Aslında bir tane değil birkaç tane arka arkaya gelen hatanın belki kendisinden gelmeyip de arkadaşlarından gelen bir hata olmuş olsaydı Muslera orada çok yine farklı bir şey yapabilirdi ama kendisinden çıkan bir top olduğu için oradaki takımın geri dönüşü de olmadı. Orada bakıyorum ceza sahası üzerinde şimdi Galatasaray bu kadar kaliteli bir kadro yapıyor. Beklentileri çok yüksek. Savunma anlamında bize daha doğru örnekler vermeliler. Daha doğru savunma yapmalı. Yani bu tür ceza sahası üzerinde benim hakikaten üzülüyorum. Geldiğimiz noktaya bakıyorum. Ceza sahası üzerinde rakibin bizim arkamıza attığı topla o gol pozisyonunu bulması. Ceza sahasının içerisinde 3 defa bir pas, orta, dönen top. Orada rakibin alması ki bizim en kalabalık olduğumuz yerde.
Mesela şu işte Kopenhag'ın attığı ikinci gol.
İkinci golde yani hakikaten bizim futbolumuza yakışmayan, Galatasaray'a yakışmayan bir rakibe verdiğimiz gol pozisyonu. Bu kadar emek veriyorsunuz. Siz bunların daha netini kaçırdınız. Yani Galatasaray dün bunların daha netini kaçırdı. Birebir kaldığı pozisyonlarda burada savunmada gene fazla oyuncumuz var ama rakip takip ederken sadece topa bakıp rakibi unuttuğumuz anlarda yediğimiz goller. Yani şimdi burada mesela şu Nelson'un Muslera'ya attığı top artık bu seviyeye gelmiş oyuncunun. Muslera hangi ayağını kullanıyor? Sağ ayağını kullanıyor. Sağ ayağına atmış olsa belki o topu kontrol edecek. Yani o kadar aslında üst üste yapılan hatalar var ki bir tane iki tane değil. Muslera'dan hem uzağa atıyor hem merkeze atıyor topu. Yani o sağ ayağıyla vururken zaten pozisyona bir gelebilirsek arkadaşlar. Muslera'nın tam vuruş anında ayak şekli bile bozuluyor. Yani bütün dengesi bozuluyor. O kadar şimdi bak topun geri Nelson'un oynadığı topu bak ortaya. Muslera tekrar vurmak istediği anda çünkü sağ tarafına atsa o pozisyonu rahat alacak. Çok rahat bir şekilde topu uzaklaştı. Belki
Ama çok da kötü bir top değil gibi sanki hocam.
atılmaz. Merkeze atılma tabii.
Öyle mi?
Yani onu söyle sağ ayaklı kenara atın. Zaten ortaya atmak tehlikeli. Rakip de olabilir orada. O top çünkü ara bir top. Yani net Muslera'ya atılmış bir top değil. Şimdi Muslera'nın ayağına atarsınız. Muslera buradan ayağıyla kontrol eder ya da gelişine sağ ayağıyla rahat vurabilir. Ama ortaya olan bir topta zaten vuramadı.
Bir şey gibi bu değil mi? Hücum pası gibi. Yani hücumdasınızdır, rakibi arkadaşınızın önüne atarsınız, bir alan kazandırırsınız ona.
Yani aynen öyle, aynen öyle bir şey.
Biraz öyle bir pas olmuş.
Yani Muslera'nın şanssızlığı, Nelson'un buradaki tercihi, hatta orada aslında biraz daha top kontrolünde ya bu kadar üst seviye oyuncuların artık oyunu yaşamaları lazım.
Rakibin en büyük özelliklerinden bir tanesi. Ben maça çıkmadan evvel bunu çok düşünürüm. Yani Kopenhag baskı yapacak. Ona göre ben o topun kontrolünü rakipten uzağa yaparım.
Tabii. Ya da karar verirsiniz.
Bu uzaklaştırırsın.
Bunu yapalım mı yapmayalım mı?
Bence de yani.
Yani bu önemli bir karar da olabilir.
Çünkü bu tür maçlarda siz şöyle düşünmek lazım. Şimdi oyun başladı. Gol pozisyonunun evvelsine kadar o bir yarım saat diyelim 30 dakikaya kadar çok büyük üstünlüğünüz var. Bazı şeyler olmuyor. Olmadığında bazen sizin de ya olmuyor burada biraz daha bizim dikkatli olmamız gerekiyor demeniz gerekiyor. Biz de bunu oynarken ya da antrenörlük yaparken oyuncularımıza hep söylediğimiz şeyler bunlar. Bazen bazı şeyler olmuyor. Biraz orada
Rakibinizin iyi olduğu yönler olabilir ve orayı siz aşamayabilirsiniz. Çok normal.
mesela biraz evvel pozisyonla ilgili görüntüleri izlerken de biz konuştuk. Şimdi biz birebir kaldığımızda, birebir kaldığımız pozisyonlarda rakip öyle bir hamle yapıyor ki faul yapmadan, hatırlıyorsun Icardi'nin de pozisyonunda
Icardi'nin bir pozisyonu var. Ceza alanının tam ön çizgisi üzerinde, ceza yayının orada.
arkadan geliyor, kaçırdı oyuncu.
Adam öyle bir koyuyor ki vücudunu hem faul yapmıyor hem de müthiş bozuyor. İşte şu pozisyon.
Evet, bu pozisyon. Yani şimdi buralardaki o oyuncunun profesyonelliğini ya da olaya konsantrasyonunu bizim daha fazla yapmamız gerekiyor. Çünkü biz daha net pozisyon bulduk. Yani bu pozisyonları biz değerlendiremedik. Rakibin daha az oyuncuyla ya da bizim daha fazla oyuncuyla savunma yaptığımız yerde yaptığımız hatalarla şimdi Kerem'in bu pozisyonu, Kerem'in yine bir tane daha bir pozisyonu var. Aslında baktığımızda oyuna çok iyi başlayan, çok iyi pozisyon bulan ama yediğimiz iki tane gol de gerçekten yani Galatasaray'ın
Morali bozulan bir Galatasaray.
buradan geri dönüş çok çok önemli. Yani
2-2 bitirmek çok değerli ama 2-0'dan sonra değerli.
tabii.
2-0 yenik duruma düştükten sonra 2-2. Yoksa maçın başında bize 2-2 deselerdi kabul etmezdik. Ne 2-2'si yani, biz böyle bir şeyi kabul etmeyiz derdik.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama şunu da düşünmek lazım. Yani böyle bir sonuçlar olduğu zaman da oyunu bırakmadığında aslında şöyle şunu da söylemek istiyorum. Rakip 10 kişi kaldı. Tamam, eksik ama o dönem içerisinde o başında gösteremediğimiz üstünlüğümüzü, ikili mücadeleleri o dönem içerisinde göstermek de bana göre kıymetli, değerli. Oradan geri dönüş de çok önemli. Böyle 2 dakika içerisinde rakibin abandone olduğu anda 2 tane gol bulmak gerçekten önemli ki burada işte o hücum opsiyonlarını değiştirmenin de büyük bir avantajı var. Sadece merkezden değil, kanatlardan iki kanat ve özellikle sol taraftan yapılan ortayla iki tane 2 dakika içerisinde gol bulundu.
Evet. Peki izleyicilerimizin de görüşleri var. Mesela Hubeyb Sarı diyor ki Galatasaray bütün enerjisini 30 dakikada bitirdi. Rakip 10 kişi kalmasa yenemezdi bence. Ve kontrollü oyunu tercih etmeliydi demiş izleyicimiz. Bir başka izleyicimiz, ismini vermeyeceğim çünkü bu dil Doğru bir dil gibi gelmiyor bize. Bizim dilimiz hiç değil, kullandığınız dil. Ama okunmayacak bir mesaj da yazmamışsınız. Bu yüzden okuyacağım ama sizin isminizi de söylemeyeceğim. Çünkü ben size de yakıştıramıyorum. Hiçbir taraftara yakıştıramadığım bir dil bu. Nedir? Okuyalım. Galatasaray hakkında korkmadan yorum yapın. Tarafsız olun. Evimizde zorla berabere kaldınız. Utanın deyin. Yenilmemek önemliydi. Ne demek? Dalga mı geçiyorsunuz? Eleştiriyi doğru yapın diyor izleyicimiz. Biz bunları zaten Hayati Hocam şu dediklerinizi çok güzel kendi cümleleriyle söyledi. İlle de böyle kırıcı ve karşı tarafı da biraz rahatsız edici şekilde söylememek lazım. Ben onun için size de yakıştıramadığım için sizin isminizi de söylemiyorum. Birlikte eleştirelim. Olmadı. Evet, dün akşam Galatasaray istediğimiz oyunu oynamamış olabilir. Ama kesinlikle bu dil kullanılacak bir dil değil. Bence böyle eleştirirsek birbirimizden uzaklaşırız. İşte o zaman ötekileşiriz. Ötekileşmeden birlikte kabul edelim kaybetmeyi ya da kazanmayı. Ama nasıl kazanabiliriz? Onun peşinde koşalım. Yani şurada berabere kalın, utanın ne demek? Yani bir takıma utanın dememeliyiz. Onlar da istiyorlar. Şampiyonlar Ligi onlar için de değerli. Sizin için olduğu kadar, bizim için olduğu kadar futbolcular için de değerli.
Tabii tabii kesinlikle.
Ama yapamadılar dün akşam. Neden utansınlar? Bu bir spor karşılaşması. Bir defa bunları doğru yerlere koymamız lazım. Sizler de lütfen mesajlarınızı gönderin. Tartışalım, konuşalım ama güzel konuşalım, doğru konuşalım. Kimsenin bu beraberlikten dolayı ya da kaybettiği bir maçtan sonra utanması gerekmiyor. Bu bir spor karşılaşması. Birisi kazanır, birisi kaybeder. Yarın siz kazanırsınız, hiç önemli değil. TRT Spor Stüdyosu etiketiyle mesajlarınızı gönderin lütfen. İbrahim Akkaya, Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsan bu kadar gol kaçmaz kardeşim demiş. O da böyle bir yaklaşımda bulunmuş.